Keçiler. Öyle fotoğraf, fotoğrafta şeyde.
Kimse nasıl tam oluştuğunu bilmiyor bunu.
Evet. Yani fotoğrafta biraz böyle hani çok derin değilmiş gibi geliyor da dibine inince o derinliğini hissediyorsun yani, <laughs> bayağı bir
Hissediyorsun.
Benim bitmiyor yani.
ürkütücü.
Asırlar önce oluşmuş bir şey burası.
Evet. Daha önceden Ümmet abinin babası mı dedesi mi buraya bostan ekiyormuş. Öyle dedi az önce.
Buraya
Yani bostan ekiyormuş böyle kabak, bostan.
bir yer.
Fatma Hanım, beğendiniz mi obruğumuzu?
Ya ben zaten her zaman beğeniyordum da aşağıya ilk defa indim.
He.
Süper bir görüntüsü var.
Güzel fotoğraflarını çektin.
Evet.
O zevki de tattın artık. Fotoğraf <laughs> zevkin de gitti. <laughs> Değil mi?
Evet. Çok süper. Eğer şu- özellikle şu kayaların şekilleri süper yani.
Şu, şu şekiller değil mi? Şöyle sanki resim gibiler ya.
Evet.
Bak ben şu karşıda da var. Bak şuralar mesela böyle resim gibi gibi şekiller oluşmuş. Acayip acayip ya.
En güzel görüntü karşısı.
Hani? Evet, şu karşıda da var değil mi? Şöyle.
Ve burada toprağın e, çeşitli renkleri.
Şimdi bu videoyu Facebook'a koyacağız Fatma Hanım.
Evet.
Facebook'taki arkadaşları tavsiye ediyor musun buraya gelip görsünler?
Evet, çok çok güzel bir yer. Özellikle yukarı bu yukarıdan bakıldığında çok alçakmış gibi görünüyor ama aşağı inerken o kadar yüksek ki biz inin bitiremedik.
Evet. <laughs> Yani daha bir de bunun çıkması var.
<laughs> Evet.
Yukarı nasıl çıkacağız bakalım.
Burayı keşfetmek istiyorlarsa Denizli, Tavas,
E, Gümüşdere Köyü.
Dur bir saniye.
Gümüşdere köyüne gelmeleri lazım.
Şöyle e, yeniden alalım Buket Hanım.
Eğer burayı keşfetmek istiyorlarsa arkadaşlarımız Denizli, Tavas, Gümüşdere Köyü.
Evet. Evet, süper. Facebook'a koyacağız. Facebook'takilere de bir mesaj iletelim şöyle.
Görülmesi değer bir yer. Her ne kadar e, şu anda boş halini görürsek de
Tabii su olduğu zaman müthiş bir görüntü var orada.
su, su olduğu zaman tamamen doğayla iç içe bir yer.
Evet.
Ve su olduğunda yukarıdan taş atıldığında taşın nereye düştüğünü göremiyoruz.
Evet, en büyük şey o.
Evet, aynen. Teşekkür ediyoruz Buket Hanım.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.